Evet arkadaşlar, günaydın. Bu hafta sonu size küçük stajların çalışma sorularıyla beraber olacağız. Bugün birinci fasikül konularıyla ilgili sorular çözeceğiz. Nöroloji, nöroşirurji, psikiyatri, dermatoloji, halk sağlığı, radyoloji ve son olarak da adli tıpla ilgili çalışma sorularından konuşacağız. TUS'a baktığımız zaman küçük stajlarla ilgili hani dahili cerrahi diye ayrılmış olarak karşınıza geliyor fasiküllerimiz ama sadece beyin cerrahisi burada dahili konu, nöroloji konularıyla çok ortak olduğu için o yüzden beyin cerrahisini bu dahili bölümler içinde hem anlatıyoruz hem de sorularını da burada çözerek karşınıza getirmiş oluyoruz. Tabii yeni TUS'la ilgili birkaç şeye dikkat etmeniz lazım. Özellikle son dönemlerde vaka sorularının arttığını, vaka bazlı soruların ön planda olduğunu unutmayın. Karşılaştırmalı, eşleştirmeli soruların yine ön planda karşınıza çıkacağını unutmayın. Çıkmış soruları zaten bakıyorsunuz çoğunlukla ama çıkmış soru paralelinde benzer soruların karşınıza gelme ihtimalinin çok yüksek olduğunu da unutmayın. Çünkü yani hastalıklar değişmiyor sonuçta, aynı hastalıklarla karşınıza geliyorlar. Ama o hastalığın aynı özellikleri farklı cümlelerle, farklı olgularla, hastanın yaşı, boyu, kilosu değişerek ya da durumu değişerek soru olarak karşınıza gelebiliyor. Burada da yine sorulmasını beklediğimiz konular ve sorular üzerinden konuşmaya ve çözmeye çalışacağız bu hafta sonuyla ilgili olarak çalışma soruları içinde. Evet, ilk olarak nörolojiyle başlıyoruz. 25 yaşında kadın hasta, gün içinde artan diplopi ve pitozisi mevcut. Şikayetlerinin dinlenince geçtiği ama sonrasında tekrarladığı görülüyor. Bu hastada tanıyı kesinleştirmek için aşağıdaki tanı yöntemlerinden hangisi kullanılmaz? Tabii burada ilk yapmamız gereken şey bu olgunun ne olduğunu tanımlamak. Kadın hasta, gün içinde artan diplopi ve pitozisi var. Gün içinde artan, hareketle artan kas güçsüzlüğüyle karakterize hastalık ve şikayetleri dinlenince geçiyormuş ama sonra tekrarlıyormuş. Tipik hangi hastalık için çok klasik bulgu bu? Myasthenia gravis hastalığı için çok klasik bir bulgu. Diyor ki bu hastada tanıyı kesinleştirmek için aşağıdaki tanı yöntemlerinden hangisini kullanmayız? Yani Myasthenia gravis'in tanısında kullanılmayan yöntem hangisidir sorusunun olgulaştırılmış hali. Edrophonium, sinir aksiyon potansiyelleri, elektromiyografi, kas biyopsisi, asetilkolin reseptör antikorları. Biliyorsunuz arkadaşlar, Myasthenia gravis'in zaten tanısını çoğunlukla neyle koyuyoruz? Antikorları göstererek koyuyoruz ki kesin tanısı için %90'da pozitif olan asetilkolin reseptör antikorlarını göstererek koyabilirsiniz. EMG eskiden daha çok tanıda kullanılıyordu ama daha sonralarda teklif EMG gibi daha spesifik, duyarlılığı yüksek tanı yöntemlerini kullanabiliyoruz. Aksiyon potansiyellerine bakabiliriz. Yine edrophonium testi dediğimiz testte tanısında kullanabiliyoruz, değil mi? Edrophonium testi ne işe yarıyor? Çok kısa etkili antikolinesteraz. Böyle göz kapağında düşme, gün içinde halsizlik, yorgunluk gibi şikayetleri belirgin olan kişilerde edrophoniumla bu semptomlarda belirgin düzelme karşımıza çıkıyor diye söylüyoruz. Myasthenia gravis'te kas biyopsisinin tanısı için yeri yok. Bunu da unutmayın. Neden? Çünkü bir kas hastalığı değil. Yani Myasthenia gravis sinir kas kavşağının bir hastalığı. O yüzden yaptığınız kas biyopsisinin size tanıda bir faydası olmayacak diye de söylüyoruz bununla ilgili olarak.
58 yaşında bir erkek 2 aydır devam eden ellerinde güçsüzlük şikayetiyle başvuruyor. Yapılan muayenesinde ellerinde atrofi, kollarda fasikülasyon ve DTR'lerde azalma, bacaklarda ise DTR'lerde artış ve Babinski pozitifliği saptanıyor. Duyu muayenesi normal. Bu hastaya en muhtemel tanı hangisidir? Bu da çok klasik bir vaka sorusu. 2 aydır devam eden ellerinde güçsüzlük şikayeti var. Tamam mı? Yapılan muayenesinde ellerde atrofi, kollarda fasikülasyon. Atrofi ne? İkinci motor nöron bulgusu. Kollarda fasikülasyon ne? Birinci motor nöron hasar bulgusu. DTR'lerde azalma. Tamam mı? Yine ikinci motor nöron bulgusu. Bacaklarda ise DTR'lerde artış birinci motor nöron bulgusu olarak karşınıza geliyor. Demek ki hem bir hem de ikinin hasarıyla giden bir hastalık vermişler bize. Bu süreçle ilgili olarak klasik bir ne? Amyotrofik lateral skleroz sorusu olarak karşınıza geliyor. Ön boynuz motor nöronu tutan bir hastalık biliyorsunuz ALS. Özellikle işte ön boynuzdan medulla spinalis'ten başlıyor. İkinci motor nöron sonra yukarı doğru ilerliyor. Daha sonra birinci motor nöron tutuyor. Birinci motor nöron bulguları geliyor. Sonra beyin sapına, bulbusa kadar geliyor. Sonra da ölümle sonuçlanıyor zaten. Progresif ölümcül bir hastalık bir ve ikinci motor nöron bulgularıyla birlikte gidiyor. Bulber tutulumla başlayan ağır bir tipi var. Bu direkt bulbusu tutarak başlıyor. Bunlar daha kötü gidiyor arkadaşlar. Bunlar da yutma güçlüğü falan daha ön planda karşınıza geliyor. Burada en önemli şey kas fasikülasyonlarının en çok gözüktüğü hastalık olduğunu bilmeniz. Özellikle de dilde fasikülasyon TUS için çok spesifik bir cümledir. ALS ile birlikteliğinde unutmayın. Dediğim gibi hani bulber tutulumun daha üstü olmuyor. Çünkü bulbus tuttuktan sonra zaten ölümle sonuçlanıyor. O yüzden ekstraoküler kaslar ve sfinkter tutulumu yok. Baktığınız zaman genellikle ölümle sonuçlanıyor ki en sık ölüm sebebi de bunlar da akciğer enfeksiyonu. Genelde yutma güçlüğü olduğu için aspirasyona sekonder enfeksiyon ve ölümle sonuçlandığını bilmek lazım. Yine riluzol TUS'ta sorulmasını beklediğimiz sorulardan bir tanesi karşınıza gelir. ALS tedavinde kullanılan glutamat inhibitörü olarak karşınıza geliyor. Riluzolü de unutmayın bu süreçle ilgili olarak. Son olarak size ALS ile ilgili söyleyeceğim en kritik, en önemli cümle şu. ALS saf motor nöron hastalığıdır arkadaşlar. O yüzden ALS'de ne yoktur? Duyu kusuru yoktur. Bunu da lütfen unutmayın. Pseudobulber paralizide aşağıdakilerin hangisinin görülmesi beklenmez? Bu da bir diğer motor nöron hastalığı sorusu. Zaten motor nöronlardan size ya ALS sorulur ya pseudobulber paralizi sorulur. Pseudobulber paralizide yutma güçlüğü, dilde fasikülasyon, dizartri, ağlama ve gülme nöbetleri, dil hareketlerinde zayıflık. Hangisini görmeyi beklemiyorsunuz? Bu da çok güzel bir soru aslında. Karşınıza gelir. Pseudobulber paralizide dilde fasikülasyon olmaz. Neden olmaz? Çünkü özellikle bu hipertansif hastalarda kortikobulber yolların tutulumuna bağlı ortaya çıkan bir süreçtir bu. Ve kraniyel 9, 10, 11, 12'nin santral hasarıyla, tamam mı? Santral hasarıyla karakterize patolojidir. Halbuki dilde fasikülasyon dediğiniz şey 12'nin neyinde olur? Periferik hasarında olur. O yüzden pseudobulber paralizide evet dil hareketlerinde zayıflık, paralizi olur ama dilde fasikülasyon olmaz. Tamam mı? Bu çok önemli. Lütfen buna da dikkat edin.
Evet, genellikle hipertansif kişilerde demin de söylemiştim, kortikospinal ve kortikobulber yolların tutulumuna bağlı ortaya çıkan iki taraflı laküner enfarktlar sonucunda oluşan bir süreç. En önemli şey ismi pseudobulber paralizi. Yani nedir? Bulbusta lezyon yok. Bulber nükleuslar sağlamdır bunlar da, unutmayın. 9, 10, 11, 12 etkilenir ama bak tekrar söylüyorum, 9, 10, 11, 12'nin santral hasarıdır. Tamam mı? Bunu da unutmayın. Önemli. Bunu aklınızda tutun. Sebepsiz gülme, ağlama, dizartri, konuşma güçlüğü, ufak adımlarla yürüme, idrar kaçırma gibi klinik bulgularla karşınıza gelir ama dilde atrofi ve fasikülasyon nedir diyoruz? Yoktur diye de söylüyoruz. Aşağıdakilerden hangisi lumbal ponksiyon için kontraindikasyon durumlarından değildir? Bunun çok benzeri TUS'ta soruldu ama sorulmaya da devam edecektir. LP tanı yöntemi olarak karşınıza geliyor. Kontraindikasyonu olmayan durum sormuşlar. Subaraknoid kanama, intrakraniyal kitle varlığı, lomber düzeyde selülit, ciddi trombositopeni, kafa içi basınç artışına bağlı herniasyon riski varlığı. Hangisi değil? Tabii ki de subaraknoid kanama. Zaten subaraknoid kanamanın tanısı için LP yapıyoruz değil mi? Arkadaşlar LP dediğiniz zaman çok net, en net, kesin kontraindikasyonu kafa içinde yer kaplayan kitle varlığıdır diye söylüyoruz. Özellikle tümör, apse, hematom, anevrizma gibi kafa içinde yer kaplayan kitle varlığında herniasyon riski nedeniyle kontraindikedir. Onun dışında zaten hangi hastaya ya da kime olursa olsun bir cerrahi ya da girişimsel işlem yapacaksanız, eğer bir kanama bozukluğu varsa ya da girişim ya da cerrahi yapacağınız yerde bir akut enfeksiyon varlığında zaten kontraindikasyondur. Ve kafa içi basınç artışına bağlı herniasyon riski varlığı da yine kontraindikasyonlar içinde geçer. Tabi burada şunu unutmayın. Yani hastada kibas bulguları vardır. Ama eğer yer kaplayan kitle lezyonu yoksa bu hastaya da LP yapılabilir. Ama önce bu hastada bu kafa içi basınç artış sendromu bulgularını yapanın bir kitle olup olmadığını göstermek zorundasınız. O yüzden bir radyolojik görüntüleme, BT, MR gibi radyolojik görüntüleme yapmak lazım diye de söylüyoruz bunlarla ilgili olarak. Evet, kontraindikasyonlarını söyledik ve intrakraniyal hipertansiyon olup da LP'nin kontraindike olmadığı hastalıklar işte subaraknoid kanama, menenjit, benin intrakraniyal hipertansiyon dediğimiz pseudotümör serebri gibi hastalıklarda kibas bulguları olabilir ama LP kontraindike değildir. Ama bak bu menenjit, subaraknoid kanama, pseudotümör serebri gibi hastalıklarda LP tanıyı LP ile koyarsınız ama bunlarda LP yapmadan önce mutlaka ne yapmanız gerekir? Tekrar söylüyorum, radyolojik görüntüleme yapacaksınız ve bu kafa içi basınç artışının yer kaplayan bir kitle lezyonuna bağlı olmadığını da göstereceksiniz. Bunu da lütfen unutmayın.
70 yaşında erkek hasta aile üyelerini seslerini duymadığı sürece tanıyamıyor. Görme keskinliği, görme alanı, göz hareketleri, pupil reaksiyonları ve fundus muayenesi normal. Aynaya baktığı zaman kendini tanıyamaması dışında tüm fizik muayene bulguları normal. Bu hastada en muhtemel teşhis aşağıdakilerden hangisidir? Aleksi, agnozi, akromatopsi, polinopi ve sinestezi. Nedir arkadaşlar? Yüksek kortikal fonksiyon bozukluklarından bir tanesi agnozi, değil mi? Özellikle de baktığınız zaman seslerini duymadığı sürece tanıyamıyormuş. Yani görerek tanıyamıyormuş. Vizüel agnozi gibi duruyor. Bu yüksek kortikal fonksiyon bozuklukları özellikle tabii hani konuşma bozukluğundan bahsediyoruz. Hep de afazi olarak. Diğerlerini de tanım bazında sormayı seviyorlar. Böyle vakalaştırıp sormayı seviyorlar. Bunlar da beklenen sorulardan, unutmayın. Aleksini okuma yetisinin kaybı, agrafi yazma yetisinin kaybı. İşte agnozi daha önce duyu organlarıyla tanıdığınız bir şeyi tanıyamama. Görerek tanıdığınız bir şeyi tanıyamıyorsanız vizüel agnozi, duyarak tanıdığınız bir şeyi tanıyamıyorsanız işitsel agnozi olarak karşınıza geliyor. Bunlarla ilgili lütfen bunları da aklınıza gelebileceğini unutmayın. Soru olarak karşınıza gelebileceğini unutmayın. Bu hastada da vizüel agnozi tanımlanmış. Prosopagnozi dediğiniz şey özellikle bilateral oksipitotemporal lezyonlarını gösteren klinik bulgular arasında karşınıza geliyor. 46 yaşında kadın hasta kafa travması geçiriyor. Bilinci açıldıktan sonra yapılan değerlendirilmesinde sağ tarafında alt ve üst ekstremitelerinde kuvvet kaybı olduğu saptanıyor. 46 yaşında kadın hastamız var. Kafa travması geçirmiş, uyanmış. Uyandıktan sonra sağ taraf alt ve üst ekstremitesinde kuvvet kaybı saptanıyor. Spontan konuşması tutuk. Artikülasyonu bozuk. Artikülasyon seslendirme. Anlaması iyi. Tekrarlaması bozulmuş olan hastadaki afazi tipi aşağıdakilerden hangisi? Yani konuşması tutuk olduğuna göre konuşmanın motor fonksiyonunda bir problemi var. Anlaması iyi, anlama ile ilgili bir problemi yok. Tekrarlaması bozulmuş. Nedir bu arkadaşlar? Klasik Broca afazisidir, değil mi? Konuşmanın motor fonksiyonunun bozulduğu, anlamasının normal olduğu, tekrarlamanın bozulduğu afazi tipi olarak karşınıza geliyor Broca afazisi. Yine bu afazileri de çok severler. Sınavda da karşınıza gelecek sorulardan bir tanesidir. Konuşması normal olup anlaması bozuk, tekrarlaması bozuk olsaydı Wernicke afazisi diyecektiniz. Hem konuşması normal hem anlaması normalken tekrarlaması bozuk olsaydı ne diyecektiniz? İletim kondüksiyon tipi afazi adını verecektiniz diye söylüyoruz. Bir de arkadaşlar bu Broca ve Wernicke alanı dediğimiz konuşma merkezlerinin üst merkezlerle olan iletişimleri var. Transkortikal süreçte korteksle olan iletişimleri var. İşte bu Broca ve Wernicke alanlarının üst merkezlerle olan ilişkilerinin kopması sonucunda transkortikal afaziler meydana geliyor. Yine işte motor fonksiyonu bozuksa transkortikal motor afazi, duyusalı bozuksa da transkortikal duysal afazi dersiniz. Ama burada transkortikal afazilerle Normal afazileri birbirinden ayırmak için bakmanız gereken temel komponent nedir derseniz tekrardır. Tamam mı? Bu çok önemli. O yüzden bir afazi sorusunda ilk önce lütfen tekrara bakın. Eğer tekrar korunmuşsa sorunuzun cevabının önünde transkortikal ibaresi olacağını da unutmayın diye söylemiş olalım. Sol parietal lobda yaklaşık 3 santim çapında glial tümör ile takipli hastanın son bir haftadır gösterilen ve daha önceden isimlerini bilmediği nesnelerin ismini bulmada güçlük çektiği ancak konuşmanın akıcılığında ve içeriğinde bir bozukluk bulunmadığı ifade ediliyor. Hastada hangi tür konuşma bozukluğu mevcuttur diye söylüyoruz. Bu da çok klasik bir tanım yine bir afazi sorusu. Nedir? Objelerin isimlendirilmesinde problemle giden afazi tipidir. Buna da anomik amnestik afazi adını veriyoruz. Kişi objeyi bilir, tanımlandırır ama isimlendiremez. İşte mesela atıyorum kalem diyemiyordur ama ya şu elindekini versen hani yazmaya yarıyor. Siyah yazıyor, kırmızı yazıyor, tükenmezi var, dolması var, kurşunu var gibi. Böyle tanımlandırabilir ama onu net isimlendiremez. Buna da anomik ya da amnestik afazi adını veriyorsunuz. Sadece isimlendirmenin bozulduğu afazi tipidir diye söylüyoruz anomik afazi için. Daha çok da temporoparietal lobda lokalize tümörlerle birlikteliği ön planda karşımıza çıkıyor. 60 yaşındaki erkek hastanın gözleri kapalıyken elinin içine konulan cismi tanıyamadığı tespit ediliyor. Bu hastada var olan yüksek kortikal fonksiyon bozukluğu aşağıdakilerden hangisidir? Bu da spesifik bir tanım sorusu. Zaten bu yüksek korteks fonksiyonları ya da duyu muayenesi yaparken özellikle araştırmanız gereken şey gnozistir. Bu gnozisi araştırmak için de kişinin gözü kapatılır. Avuç içine bir obje konur ve gözleri kapalıyken bu avuç içindeki objeyi tanımlandırmasını ister. Eğer kişi gözleri kapalıyken bu avuç içindeki objeyi tanımlandıramıyorsa buna da ne adını veriyoruz? Astereoagnozi adını veriyoruz. Önemli, karşınıza gelme ihtimali olan sorulardan bir tanesi. Bunları biraz önce de söylemiştim. Neydi agnozi dediğimiz şey? Kişinin duysal bir bozukluk olmadan o duyu aracılığıyla öğrendiği şeyi tanıyamamasına agnozi diyordunuz. İşte görerek tanıdığı bir şeyi tanımlandıramıyorsa vizüel agnoziydi. Duyduğunu değerlendiremiyorsa işitsel agnoziydi. Dokunarak tanımlandıramıyorsa taktil agnozi olarak adlandırıyorsunuz. O yüzden işte gözleri kapalıyken avuç içindeki bir objeyi de tanımlandıramıyorsa buna da astereoagnozi adını veriyorsunuz. Bilinci açık olan hastanın yazıyı okuyamaması neydi? Evet, aleksiydi değil mi? Bravo, aleksiydi. Agrafi hani şekil çizme yetisinin kaybı. Sonuçta yazıda bir şekil olduğu için yazı yazma yeteneğinin kaybı olarak karşınıza gelir. Akalkuli calculation'dan aklınıza gelsin. Hesap yapma yeteneğinin kaybıdır. Bir diğeri apraksi. Bak bu da çok önemli. İnce motor koordine hareketlerin kaybına da apraksi adını veriyoruz. İşte ne gibi? Düğme ilikleme gibi, saç tarama gibi bu işleri yapamamasına da apraksi adını veriyoruz.